Şimdi bir buzdolabımız var. Vestel No Frost. Ee, arızası tahmin ediyorum. Şöyle yapacağız. Kapağı görüyorsunuz. Toz var burada. Bayağı toz birikmiş. Şöyle kapalı bir alan var. Bakın bu buzdolabı dolabı, hani mobilyası diyeyim. Mobilya yapıldığı için bu alanda sıkışmış kalmış. E, toz birikmiş. Buraya tozları biriktirmiş. Bakın sonra ne olmuş. Sorunumuz, buzdolabının sorunu, üst kısım soğutuyor ama alt kısım soğutmuyor. Yani e, buzluk kısmındaki herhangi ürüne hiçbir şey olmuyor ama <clears throat> sebzelik kısmındaki bütün ürünler bir iki günde hemen çürümeye başlıyormuş. E, ev sahibimiz fişini çekmiş. Kapaklar açık, iki gün beklemiş. E, su dolmuş. E, gördüğünüz gibi burada bayağı dolmuş. Pervane tam görevini yapamıyor, soğutamıyor. E, kapalı alan. E, bu soğumadığı için muhtemelen ter-, termostatı da arızalandırıyor. Şimdi kontrolünü yapacağız. Termostatımızı kontrol edeceğiz. İnşallah halledeceğiz. Bunların hepsinin temizliğini yapacağız. <clears throat> Daha güzel çalışacak. Peki şimdilik videoyu durduralım. Temizledikten sonra da devam ederiz. Evet arkadaşlar, su haznesini gördüğünüz ne kadar kirlenmiş. Şimdi onu yıkıyoruz. İnşallah temizlenecek. Bu gazın soğumasını sağlayan, yukarıdan aşağı buzluktan, e, dolabın içinden akan suyu muhafaza eden, yani toplayan hazne. E, bu hem suyun yere akmasını engelliyor, birikmesini enge-, e, sağlıyor bu içinde. Hem de, e, motorun soğumasını, çıkan gazın soğuyarak gitmesini, motorun soğumasını sağlıyor. Şöyle devam edelim. Bakın burada da hala tozlar var. Motora bakın. Motorun hali bu. Tozlanmış, pislenmiş bayağı. Bakın. Buralar hep. Bunların hepsini temizleyeceğiz. Şu bahsettiğim gider borusu. İşte yukarıdan gelen su bunun içinden o hazneye doluyor. Şu alt kısımda da, şu kısımdan da işte gaz soğuyor. Bakın motordan çıkıyor. Altta bundan soğuyor. Sonra yukarıya, e, ürünleri, sebzeyi, işte etleri falan soğumasını sağlıyor. Devam edelim bakalım.